Kurtardı. Bir zamanlar kızını kaybetmiş bir baba vardı. O küçük yavrusunun ardından kalbi paramparça olmuş, ruhu kararmıştı. Günler geçtikçe acısı onu Allah'tan uzaklaştırdı. Teselliyi içkide, eğlencede aradı. Ama her yudumda kalbi biraz daha kurudu, vicdanı biraz daha karardı. Bir gece yorgun gözlerini kapadığında derin bir rüyanın içine düştü. Kendini karanlık bir vadide buldu. Uzakta bir yılan gördü. Kocaman, simsiyah, korkunç bir yılan. Ona doğru sürünüyordu. Adam korkuyla kaçmaya başladı ama nereye gitse yılan arkasındaydı. Bir tepenin yamacına ulaştı. Umutsuzca yukarı tırmandı. Tepenin zirvesinde ışık saçan bir grup çocuk gördü. Onların içinden biri, yüzü nur gibi parlayan küçük bir kız, ona doğru koştu. Tanıdı hemen. O, yıllar önce kaybettiği kızıydı. Kız, babasının ellerini tuttu, gözlerinin içine baktı ve yumuşak bir sesle şöyle dedi: "Baba, korkma. O